Efendim Gamers Kral Oyna eFootball 25'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Galatasaray Konyaspor maçını yapacağız. Söz spikerlerde keyifli seyirler diliyorum.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Oğulcan Ülgün, Prip. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Şansını deneyecek. Ve top ortada. İleriye oynamak istiyor. Aradan gönderiyor. Bitirebilecek mi? Can sıkıcı bir durum. Taç atışı izleyeceğiz. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Ağır baskı meyvelerini verdi. Sola yolluyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Oğulcan Ülgün alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Mertens çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Jevtovic. Aleksic. Osimhen yola devam ediyor. Osimhen! Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Konyaspor için kontratak fırsatı. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Luka Prip ilerliyor. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Aradan bir pas. İşte karşı hücum fırsatı. Osimhen. Kaleyi deniyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı. Galatasaray öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Guilherme. Uğurcan Yazılı. Davetkar bir top. Luka Prip. Vites yükseltiyor. Ve şut! Kendine güveni tam.
Bilmesek kolay bir şey yapıyor sanacağız. Savunma bu büyük tehdide karşı koymaya çalışırken iletişim kopuklukları yaşıyor.
Barış Alper Yılmaz. Ve müdahale geldi. Oğulcan Ülgün. Aleksic. Kontratağa başlatabilecek mi? Aleksic. Ve müdahale geldi. Osimhen. İlginç bir top geldi. Prip. 30 dakikayı geride bıraktık. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ve sarı kart alıyor.
Torreira, Kaan Ayhan. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Top arka direğe doğru gidiyor. Karşı atak başladı. Ayağını uzatıyor. Bindirmeye iyi yetişti. İleriye doğru güzel bir ara. Osimhen! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Hedefini bulamadı. Endao ilerlemeye devam ediyor. Umut Nayir. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Umut Nayir güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Sol kanada oynadı. Barış Alper Yılmaz. Osimhen.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Mertens. Osimhen. İyi denedi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Osimhen ve ilerliyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Oğulcan Ülgün. Konyaspor paslarla ilerlemeyi deniyor.
There will be 1 minute added time.
Oğulcan Ülgün. Geçit vermiyorlar. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Koşan arkadaşına doğru. Şut şansı ve top boşta kalıyor. Ve ilk devre tamamlandı. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
And please welcome our lads to the field.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Galatasaray güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Bitirmek istiyor. Muhteşem bir kurtarış.
Torreira çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Osimhen! Savunma rahat bir nefes alıyor. Prim kaybedecek bir saniye bile yok. Top sürmeye devam ediyor. Kaleyi deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şutu gönderdi. Daha iyi paslar gördük. Ve şut geliyor. Savunma derin bir oh çekti. Guilherme. Pas isabetsiz. Osimhen. Osimhen tüm baskının odağında gibi duruyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Umut Nayir. Yüksekten enfes bir pas. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
The attendance for this match was 71,649.
Aleksic. Güzel okudu. Oğulcan Ülgün. Ve müdahale geliyor. Aleksic. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Endao çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyor. Osimhen tek başına ilerlemeyi. Osimhen! Bakalım vuruyor. Kaleciden mükemmel bir performans. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Şutu gönderdi. Ah, çok yaklaştı.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Osimhen rakibini hızlıca geçti. Osimhen!
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Kerem Demirbay. Kerem Demirbay! Konyaspor kontratak yapabilir. Uğurcan Yazılı. Guilherme. Yevtovic. Endao. Kaan Ayhan geçmeyi başardı. Barış Alper Yılmaz. Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Substitution in progress.
Takımın ilk değişikliği.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Aleksic. Umut Nayir. Sanırım offside. Evet, offside. Abdülkerim Bardakçı. Jakobs. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. İyi okudu. Etkili bir hamle. Barış Alper Yılmaz. İleri doğru araya girdi. Güzel hamle.
Korner. Değerli bir fırsat.
Substitutions taking place.
5. kornerlerini izleyeceğiz.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
İlerleyecek bir yol buldu. Yusuf Erdoğan. Barış Alper Yılmaz hedefini bulamadı. Harika performans. Mertens. Adil Demirbağ ön sezilerini devreye sokuyor. Kontratak fırsatı olmadı. Topu kaptırıyor. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Oyunu iyi açtı. Çok önemli bir müdahale. İşte karşı hücum için fırsat. Kaan Ayhan. Bazoer. Son 5 dakikaya girdik. Maç süresi bitmek üzere. Umut Nayir.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Bu sefer pas yerini bulamadı. Gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar. Maç bitmek üzere. Bazoer topu geri almayı başarıyor. Mertens. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Köşe vuruşu sayısı artıyor. 6. korner bu. Çok uzağa atamadı ve geri şansını deneyecek.
There will be 3 minutes added time.
Ve tehlike gelmeden geçiyor. Daha iyi paslar gördük. Barış Alper Yılmaz, Osimhen. Kıran kırana enfes bir mücadele. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Kontratağı başlatabilecek mi? Aşırtıyor. Hemen müdahale etti. Güzel bir pas. Umut Nayir.
Güzel bir pas geldi. Maç sona eriyor. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Osimhen maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Diş ve tırnakla kazınmış bir galibiyet diyebiliriz.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
Çok güzel bir oyun oynandığını söylemek zor ama profesyonelce maçın sonunu getirmeyi başardılar.
Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sağ olun değerli dostlarım.
Gol yemeden bitirmek de işin tuzu biberi oldu.